Saatçı'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Aday adayı tanıtım programımıza hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli yol arkadaşlarım, sizlerin de takdir edeceği gibi artık geri sayım başladı. Yaklaşan genel seçimler bir ulusun kaderini karanlıktan aydınlığa çıkaracak bir seçim olacak. Gücünü tarihinden alan yüz yıllık Koca Çınar'ın üyeleri olarak en küçük üyemizden yaşça en büyük üyemize kadar artık gövdemizi taşın altına koyarak bu seçimleri ailemiz için, sevdiklerimiz için, partimiz ve liderimiz, milletimiz ve memleketimiz için kazanmak zorundayız. Kazanmaktan başka hiçbir ihtimali olmayan, çalışmaktan başka seçeneği olmayan bizlerin bu sorumluluğu üstlenecek gücü, azmi ve inancı olduğunu biliyorum. Kıymetli arkadaşlar, çok uzun senedir görev yapıyorsunuz. Pandemi oldu, sorunlar oldu ve birçok zorluklar yaşadınız, biliyorum. Ama unutmayalım ki ebedi liderimiz, ülkemiz ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetinden Cumhuriyetimize ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkma sırası bizde. Umudumuzu ve inancımızı kentimizin dört bir yanına yayacağız. Halkımızın var olduğu her yerde olacağız. Cumhuriyet Halk Partimizin il, ilçe yönetici kadrolarında, kadın ve gençlik kurullarında yönetici kadrolarında olmak büyük bir onur olduğu kadar zor bir görevdir. İktidar yolumuzu güllük gülistanlık olmadı, olmayacaktır. İktidar yolu zor ve meşakkatli olacaktır. İşte tam burada birlikteliğimizin verdiği güç ile hareket ederek ülke kuran parti yöneticileri olduğunuzu asla unutmayacaksınız. Soma'da tekmelenen ailelerini asla unutmayın. Defter tutuyoruz diyerek halkı tehdit edenleri asla unutmayın. Altı yaşında kız çocuğunu evlendirip bu ahlaksızlığı göz yumanları asla unutmayın.
Kadını şiddeti sıradanlaştıran, kadınlarımıza affedersiniz, sürtük diyenleri asla unutmayın. Gençlerimizin hayalleri çalanlara asla unutmayın. Yanan ormanları ranta açanları, çevre katliamlarını, doğa talanlarını asla unutmayın. Bu ülkenin dört yüz on sekiz milyar dolarını yok edenleri asla unutmayın. on yedi yirmi beş Aralık olaylarını, ayakkabı kutularını asla unutmayın. Milletini küfreden yandaşları, beşli çeteleri baş tacı yaptıklarını asla unutma. Torbacılar tarafından vurulan Sinan Ateş'i asla unutmayın. Depremzede babanın enkaz altında kalan kızının başındaki çaresizce beklediği o anı, depremzedelerin çektikleri sıkıntıları, acıları asla unutmayın. TÜİK'in sahte verilerle memurların, emeklilerin ve emekçilerimizin haklarının çalındığını asla unutmayın. Altın varaklı muslukların altında pansiyonları küçülttü diyenleri asla unutma. Basın emekçilerimizin fikir ve eleştirilerine yargı sopasıyla başlarını bekleyenleri asla unutma. Eğitimdeki düzensizliği, gece yarısı keyfi kararnameleri, açlık ve yoksulluk sınırının geldiği seviyeleri unutmayın. Yol parası olmadığı için evine yürüyerek giderken yoldan karşıdan karşıya geçerken hayatını kaybeden Recep Çetin'i asla unutmayın. Evladı için nöbet tutan Emine Şenyaşar'ı asla unutmayın. Atanamayan Merve öğretmeni asla unutmayın. Ergenekon ve balyoz kumpaslarını asla unutmayalım. Tarım, çiftçi ve hayvancılığı bitirenleri asla unutmayalım. Onlar ki kırlarda açan çiçek, onlar ki doruklarda çakan kıvılcımdır. Ali İsmail Korkmazları, Berkin Elvanları, Ethem Sarısülükleri, Abdücanları ve Türkcanları asla unutmayalım. Altıncı filoya secde edenlere karşın baş kaldırıp defol sloganları atan, yaşamlarını tam bağımsız Türkiye uğruna adayan Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Deniz Gezmiş, Mahir Çayanları asla unutmayalım. Sevr'i yırtıp atan, Lozan'ı imzalayan İsmail Paşa'yı asla unutmayın. Emaneti omuzlarımızda, devrimleri hep aklımızda olan mavi gözlü liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü asla unutmayın.
Hep beraber mücadelemizi zaferiyle taçlandırmak için kazanmak zorundayız. İşte bu yüzden demokrasi için kazanacağız. Adalet için kazanacağız. Evleri işaretlenen canlarımız için kazanacağız. Yoksulluk ve garibanlık yüzünden tarikatların kucaklarını itiren çocuklarımız için kazanacağız. Şiddet gören, katledilen kadınlarımız için kazanacağız. Öteki görülen herkesi birleştirmek için kazanacağız. Mazlumlarla helalleşmek, zalimlerle hesaplaşmak için kazanacağız. Kaybedeni olmayan yönetim anlayışı için kazanacağız. dört yüz on sekiz milyar doların bu ülkenin aziz milletini iade etmek için kazanacağız. Gençlerin hayallerini hedef olarak gençleş, gerçekleştirmek için kazanacağız. Dünya ile rekabet eden bir Türkiye için kazanacağız. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun Çankaya'da yöneteceği bir Türkiye için kazanacağız. Fikirlerimize aydınlık katan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizleri miras bıraktığı emanetlere sahip çıkmak için kazanacağız. Artık geri sayım başladı. Millet İttifakı'nın iktidarına çok az kaldı. İl yöneticilerim, ilçe başkanlarım, kadın ve gençlik kollarım, meclis üyelerim, milletvekili aday adaylarımız artık sıktığımız elde, yürüdüğümüz yolda, adım attığımız her yerde ses getirme, iz bırakma zamanı. Sahada her şeyle karşılaşabiliriz. Sakinlik ve sükunetle süreci devam ettirme, sevgi ve saygının hakim olduğu dil ile beraber kucaklaşma zamanı. Bu tarihi süreçte vereceğiniz emeklerle, göstereceğiniz özveriyle yarınlarımızı hep birlikte el ele kuracağımız inancımız tam, umudumuz daim olsun. Sizlerden çalışmanızda seçimi kazanırsak dahi cümlelerle başlamanızı asla istemiyorum. İhtimal asla yok. Kazanacağız. Sözlerinizi seçimi kazandığımızda diyerek başlamanızı istemiyorum. Kaybetme ihtimalini aklınızdan çıkarın. Söylemlerinizde tekrarı asla unutmayın. Duyanlara, duymayanlara, milletin sesini görmezden gelenlere bir kez daha, bir kez daha belirtelim. Biz kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde şahlanan, kalkınma ve üreten bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Zafer bizimdir, bizimle olacaktır. Bu vesileyle katılımlarınız için tüm örgütümüze teşekkür ediyorum. Tüm milletvekili aday adaylarımızı çıktıkları, çıktıkları bu yolda başarılar diyorum.
Kazanacağız. İlke ve devrimleriyle yolumuza ışık, fikirlerimize aydınlık katan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere miras bıraktığı emanet Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun Çankaya'dan yöneteceği bir Türkiye için kazanacağız. Tohumlar gibi açtığımız